Arkadaşlar, delik delme makinesi ROCK dediğimiz üç tekerlekli, her üçü de kendinden çekişli, dizel ve elektrikli olarak yürüyebilen bir makinedir. Bu makineyle biz o mermer ocaklarında yatay ve dikey delik deliyoruz. Bu makinenin gördüğünüz gibi yürüyüş aksamını sağlayan dizel motoru ve elektrik ünitesi çalışmasını sağlayan ve yan aksamda ise makinenin kumanda kolları. Makinenin açısını ayarlayan, e, makinenin dikeyde ve yatayda delik vurması sağlayan, hızını ayarlayan kumandaları burada görüyorsunuz. Ve bu makinenin şu ön tarafta ise yürüyüşünü sağlayan kollar var. Yani bunun bağımsız olarak e, dizel veya elektrikli olarak ondan sonra e, sahada kademeden kademeye gitmesini sağlayan kumanda kolları ise burada. Şimdi bu makinenin kendi üzerinde bir kompresörü var. Havayı kendi üretiyor ondan sonra. Dolayısıyla hava kaçağı sıfır olmuş oluyor. Tamamen ürettiği havayı delik delme işleminde kullanıyoruz. Ve gördüğünüz üzere burada tijleri var. İkişer metre bu tijler. Ee, ve bu gövde üzerinde hem yürüyüş hem dönüş hareketini meydana getiriyor. Şu anda aynamızda delik delme işlemini göreceğiz. Yatayda delik nasıl deliniyor? Gördüğünüz üzere tabancayla yine dikey delikte olduğu gibi yere matkapla tabancayla delikler açılıp şu gördüğünüz sikkeler gövdeyi burada sabitliyor. Çünkü e, olağan sarsıntılardan dolayı delik ilerledikçe sapma meydana gelmesin. Mümkün mertebe sapmayı aza indirelim de bu e, sabitleştirmede de gövdeyi yapıyoruz. Şimdi arkadaşımız makineyi çalıştıracak. Yatayda da nasıl delik delindiğini göreceğiz. Ve şu anda bu aynada dikey delik yukarıda delinmiş vaziyette ve mişar alma suretiyle, gördüğünüz mişar alma ipiyle delik eksende çakıştırılacak. Yatay ve dikey birbirine çakıştırılacak. Çalıştır. Tabii ki delik bu şekilde hızlı vurulmuyor. Şu anda delme işlemi bu boruda bitmiş. Diğer boru takılacak makineye. Gördüğünüz üzere şu anda gövde boruyu bıraktı içeride. İkinci bir boruyu, tiji makineye nasıl takılacağını da görmüş olacağız.
Tabii bu makinede çalışan arkadaşlar eldivenle çalışmak zorunda. Gürültüye karşı kulaklıkları, tıkaçları kullanmak zorundalar. Ve gördüğünüz üzere bu borular ağır borular. Bunları takarken özellikle ellerini makineden uzakta tutmak zorundalar. Şu anda tiji diğer tijiye ekliyor makine.